Kondosan.
Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın birinde bir kasabada Rapunzel isimli bir kız yaşarmış. Uzun, sapsarı saçları ve gülümsemesiyle herkes tarafından bilinir ve sevilirmiş.
Günaydın. Ne güzel bir gün, öyle değil mi?
Günaydın Rapunzel.
Günlerden bir gün Rapunzel evinin bahçesinde gezinirken yaşlı komşusunun ağlamaklı sesini duymuş. Hemen yanına gitmiş.
Hayırdır komşu? Neden ağlıyorsun?
Sorma Rapunzel, şu hale bir bak.
Aa, tavuklar. Tavukların nerede?
Yok, hiçbiri yok. Akşam onları besledim, teker teker sevdim. Şimdi hiçbiri yok.
Kümesi kilitlediğine emin misin? Belki kapısını açık bıraktın, onlar da gezintiye çıktılar.
Rapunzel'in komşusu üzüntüyle elindeki kırılmış kilidi göstermiş.
Bunu kim yapmış olabilir?
Keşke bilebilsem.
Hadi o zaman polise gidiyoruz.
Rapunzel ve komşusu doğruca karakola gitmişler. Rapunzel hem yolda gördüklerine durumu anlatıyor hem de komşusunu avutmaya çalışıyormuş. Rapunzel'in gözü birkaç gün önce açılan dükkana takılmış. Burası günlük taze yumurta satan bir dükkanmış. Dükkanın sahibini o ana kadar hiç görmemiş. Ama o gün Evilya ile göz göze gelince dükkanın ona ait olduğunu da anlamış.
Kolay gelsin. Yeni dükkanın hayırlı olsun. Hayırlı işler.
Evilya da Rapunzel'i görmüş ve sahte bir gülümsemeyle ona karşılık vermiş.
Günaydın Rapunzel. Nereye böyle alelacele?
Sorma. Komşumun tavukları çalınmış. Zavallı tüm geçimini onlardan sağlıyordu. Polise gidiyoruz.
Vah vah, ne yazık.
Onları görürsen haber verirsin, değil mi?
Aa, tabii ki. Sen hiç merak etme.
Rapunzel teşekkür ederek yoluna devam etmiş. Evilya ise arkasından her zamanki sinsiliğiyle sırıtıyormuş.
Nihayet polis merkezine ulaşmışlar. Aceleyle içeri girmişler ve soluğu polis müdürünün odasında almışlar.
Merhaba Rapunzel, senin ne işin var buralarda?
Sormayın memur bey. Komşumun tavukları çalındı.
Demek öyle.
Her sabah torunlarıma yumurta yolluyordum. Geri kalanını da pazarda satıp geçiniyordum. Şimdi ben ne yapacağım? <laughs>
Bugün aynı şikayette bir sürü kişi geldi. Bütün polis memurlarını şikayetlerin geldiği yerlere yolladım. Beklememiz gerekecek.
Ne kadar beklememiz gerekecek?
Bunu söylemem imkansız.
Ama bir an önce hırsızı bulup tavukları geri almalıyız. Yoksa komşum çok zor durumda kalacak.
Üzgünüm ama elimden şu an bir şey gelmez.
Şimdi ne yapacağız? Ben nasıl geçineceğim?
Komşusunun durumuna çok üzülen Rapunzel, bu olayı kendisinin çözmesi gerektiğini anlamış.
Üzülme komşum. Ben sana yardımcı olacağım. Bu kıyafet de bana çok yakıştı. O hırsızı bir an önce bulmalıyım.
Rapunzel hemen işe koyulmuş. Önce komşusunun kümesini incelemiş. Hırsızı bulmasına yardım edecek ne varsa toplamak istiyormuş.
Bir şey bulabildin mi yavrucuğum?
Hayır. Ama bir saniye.
Rapunzel yerde bir küpe görmüş. Yavaşça küpeyi eline almış ve incelemeye başlamış.
Hırsız bunu kaçarken düşürmüş olmalı. En azından artık onun bir kadın olduğunu biliyoruz.
Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi bu küpenin kime ait olduğunu bulacağım. Başka ipuçları da bulmam lazım.
İyi de bu küpeden kim bilir kaç kişi de vardır kasabada. Nasıl bulacaksın küpenin sahibini?
Bu küpeden çok olabilir komşum. Ama küpeler çifttir. Kim küpesinin tekini kaybettiyse aradığımız hırsız da büyük ihtimalle odur.
Rapunzel başlamış kasabanın tüm dükkanlarını tek tek dolaşmaya. Dolaşırken de kadın müşterilerin kulaklarına bakıp duruyormuş. Amacı kayıp olan küpenin diğer tekini bulmakmış.
Rapunzel akşama kadar küpenin tekini aramış durmuş. Ama nafile, bir türlü bulamamış. Zavallı komşusu da umutsuzluğa kapılıp tekrar ağlamaya başlamış.
Üzülme komşum. Hırsızı da tavuklarını da bulacağız. Biraz daha zamana ihtiyacımız var.
Artık hava karardığı için başları öne eğik olarak evlerine dönmüşler. O gece Rapunzel'in gözüne uyku girmemiş. Bu işi nasıl çözeceğini düşünmüş durmuş. Girdiği bütün dükkanları aklından geçirmiş ve girmediği dükkan var mı diye hafızasını zorlamış. Sabah yataktan kalktığında tam yüzünü yıkarken bir anda aklına Evilya'nın yeni açtığı dükkana girmediklerini hatırlamış. Hemen giyinmiş, hızlıca kahvaltısını etmiş ve evden çıkarak doğruca Evilya'nın dükkanına doğru yola koyulmuş. Rapunzel, Evilya'nın yumurta sattığı dükkana girdiğinde onu karşısında gören Evilya çok şaşırmış.
Seni buraya hangi rüzgar attı? Yoksa komşunun tavukları artık yumurtlamıyor mu?
Dün söylediğim gibi komşumun bütün tavukları çalındı. Sadece komşum değil, kasabada pek çok kişinin tavukları çalındı. Bakmadığımız yer kalmadı ama bir türlü bulamadık.
Vah vah, çok üzüldüm. Demek artık tüm kasaba benden tavuk ve yumurta alacak. <laughs>
Evilya konuşurken Rapunzel'in gözüne kulağındaki küpe takılmış. Evilya'nın küpesi elindekiyle birebir aynıymış. Rapunzel fark ettirmeden Evilya'nın öbür kulağına bakmış. Bir de ne görsün? Evilya'nın diğer kulağında küpenin eşi yokmuş.
Küpen ne güzelmiş.
Gerçekten mi? Onlara çok para verdim.
Onlara mı? Ama kulağında sadece bir küpe var.
Aa, ben onları tek tek takıyorum ben. Evet, tek tek takıyorum. Yeni moda şimdi böyle. Ama sen modadan ne anlarsın ki? <laughs>
Rapunzel hiç bozuntuya vermeden dükkandan çıkmış. Ancak tüm bu hırsızlık olaylarının ardında Evilya'nın olduğundan fena halde şüpheleniyormuş. Evilya'nın tam da tavuk hırsızlığı olduğunda bir yumurtacı dükkanı açması da ona çok tuhaf gelmiş doğrusu.
Arada mutlaka bir bağlantı olduğunu düşünüyormuş. Doğruca sokağın köşesine gitmiş ve Evilia'nın dükkanını kapatmasını beklemiş. Hava kararır kararmaz Evilia dükkanını sessizce kapatmış ve izlenip izlenmediğini anlamak için etrafı iyice gözlemiş. İzlenmediğinden emin olunca da hızlı adımlarla yürümeye başlamış. Rapunzel de onun peşine takılmış. Gölgelere gizlenerek hareket ediyor, dikkat çekmemek için elinden geleni yapıyormuş. Bir yandan da cep telefonundan polis müdürüne durumu anlatan bir mesaj yazıyormuş. Evilia uzunca bir süre yürüyerek kasabanın dışında ıssız bir yere gelmiş. Onu takip eden Rapunzel de peşindeymiş tabii. Evilia terk edilmiş büyükçe bir çiftlik evinin önünde durmuş ve tekrar etrafa bakınmış. Ardından kapıyı açarak içeri girmiş ve gözden kaybolmuş. Rapunzel de tüm cesaretini toplayarak Evilia'nın aralık bıraktığı kapıdan içeri girmiş. Terk edilmiş evin içi çok karanlık ve sessizmiş. Rapunzel başta korkmuş. Ancak komşusunu düşününce korkusu geçmiş ve Evilia'nın ayak seslerini takip etmeye başlamış. Az sonra Evilia'nın ayak seslerine tavuk sesleri de karışmış. Rapunzel, Evilia'dan şüphelenmekte ne kadar haklı olduğunu anlamış. Minik bir pencereden dışarı baktığında kasabada kaybolan tüm tavukların orada olduğunu görmüş. Evilia da onları hem besliyor hem de yumurtalarını topluyormuş.
İşte şimdi yakaladım seni.
Rapunzel tam Evilia'yı suçüstü yakalayacakken duraksamış. Çünkü ona kanıt gerekiyormuş. Önce cep telefonuyla video çekmeye başlamış ve neler olup bittiğini iyice anlaşılacak şekilde kaydetmiş. Ardından da artık ortaya çıkma vaktinin geldiğini düşünerek saklandığı yerden çıkmış.
Demek tavuk hırsızı sensin.
Rapunzel'i karşısında gören Evilia öyle şaşırmış, öyle şaşırmış ki yüzü renkten renge girmeye başlamış.
Sen de nereden çıktın?
Bu tavuklar kasaba halkının geçim kaynağı. Onları çok zor duruma soktun. Cezanı çekeceksin.
<laughs> Sen mi vereceksin cezamı? Üzerindeki dedektif kıyafetiyle beni korkutabileceğini mi sandın? Hah, güleyim bari.
Tam bu sırada dışarıdan polis arabalarının sirenleri duyulmuş.
Seni lanet küçük cadı! Bunu sana ödeteceğim!
Hiçbir yere kaçamazsın Evilya.
Evilya hızla arabasına doğru koşmaya başlamış. Eğer arabasına ulaşırsa onu yakalayamayacağını biliyormuş Rapunzel. Acilen duruma bir çözüm bulması gerektiğinin farkındaymış. Ve bir anda Rapunzel'in gözleri parlamış. Uzun sarı saçlarını bir kement gibi havada savurmaya başlamış.
Beni asla yakalayamazsın Rapunzel!
Bu sırada gelen polis müdürü ve arkadaşları gördükleri manzara karşısında gülmekten kendilerini alamamışlar.
Sana bunu ödeteceğim Rapunzel! Sana bunu ödeteceğim!
Polisler Evilya'yı alıp götürmüşler. Gürültüyü merak edip gelen kasabalılar da olanı biteni görmüşler.
Rapunzel, büyük bir iş başardın. Bundan böyle kasabamızın kahramanısın.
Ben sadece komşuma yardım ettim.
Sayende hepimiz tavuklarımıza kavuştuk. Artık torunlarıma her sabah yumurta gönderebileceğim.
Peki Evilya'ya ne olacak?
Bu geceyi hapiste geçirecek. Yarın da adil bir şekilde yargılanarak cezasını çekecek. Sonra eğer utancından ölmezse tekrar aramıza döner.
O zaman artık onunla işim bitti.
Şimdi bunları düşünmeyelim. Bunu kutlamalıyız.
O gün olanları kutlamak için kasabalı tavuklardan topladıkları tüm yumurtalarla dev bir omlet yapmış. Omlet o kadar büyük, o kadar büyükmüş ki çevre kasabalardaki insanları da bu kutlamaya davet etmişler. Rapunzel ise o gece insanlara yardım etmenin mutluluğu içinde uyumuş.
Hey çocuklar! Yeni videolarımızdan haberdar olmak için hemen abone olun ve zili tıklamayı da unutmayın.